Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hay Day oynayacağız. Hani Hay Day. Hay Day'da ilerlemeye çalışacağız ve kanalıma abone olup bildirimleri açıp ve bu videoya üç dört like gelirse beni mutlu edersiniz ve bu yeni kanalım olduğu için eski kanalım kapandı. Nedense yayın açtım vallahi. Yayın açtığım için gitti. O yüzden kasıyor mu oyun? Ha, tamam. Kasmıyor arkadaşlar. Evet evet tamam. Bir ekmek lazım. Evet kardeşim geliyor hemen. Al. Bir ekmeğin hayırlı uğurlu olsun. Ve level dörtte geldim arkadaşlar. Ve kamyon geliyor. Arkadaşlar kamyon geliyor. Arkadaşlar ben valla ne işlere geldiğimi çok yani bayağı karmaşık bir işler yaptım. Bu mobizini yüklemek içinmiş, videoyu çekmek içinmiş, Hayda'yı da sildim, yükledim. Ama aslında arkadaşlar size yemin ediyorum ki, size yemin ediyorum ki silmeden önce ayı ah, arkadaşlar korktum. Özür dilerim arkadaşlar, kulağınızı hayır diye bağırdım için. Allah'ım arkadaşlar sizden çok özür diliyorum. Çok özür diliyorum yani kulağım yani bağırdığım için öyle. Arkadaşlar çünkü sandım elmasım bitti. Bak kreş, kreşteki çocuklar sana sana bir teşekkür teşekkür notu göndermiş. Tamam. Tamam da. Ne? Aha. Aha. Aha dedim arkadaşlar. Oha demedim. Ha, bunu da böyle yükseltelim. Birazcık yamuk yumuk oldu aman. Neyse. Hemen bunu gönderiyor. Evet. Şöyle. Ve Greg, Greg geliyor arkadaşlar. Bu oyunda en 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 yakın arkadaşımız Greg. Merhaba, adım Greg. Konuş komşuyuz. Alet ihtiyacın olursa mekanıma gel. Ne lazımsa ayarlarım. Oo Greg. Adamın dibisine Allah'ıma. Tamam. Yok hadi gidebilirsin. Arkadaşlar ben ondan Greg'den meşale almıştım ve Hay Day'i yüklemiş olursanız bu kodu yazarsınız. P U U G R U yani arkadaşlar bu bunu işte.
Yazarsınız ve beni ararsınız ve sizden diğer arkadaşlardan arkadaş ederim arkadaşlar yani. Arkadaşlar arkadaşlarım ay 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 bu video çekmeyeli <laughs> ne olmuş? Level yedi, bu level yedi. Oh my god. Ben bu oyunda nasıl ilerleme halledeceğim? Artık arkadaşlar bunların olmasını bekleyeceğiz. Vallahi hangi bunları ayrı bir zamanda mı ne koymuşuz bakalım. Şimdi ne inek kemi daha level kaçta olur? Allah. Oh my god, altıda mı? Ana siyah siyah ha tamam tamam sıkıntı yok kardeşim. Ana yapıcı. M E E bunlar biliyoruz. Tamam. Bunlar oldu, biçelim ve bonus. Greg çiftliğini ziyaret etmek için onun resmine dokun. Tam dokundum. Ve çiftliğime hoş geldin. Cadde üzeri dükkanımda neler sattığını mutlaka göz atmalısın. Atıyorum. Ve dinamit. Ve bunlar arkadaşlar ve mısır ve bu buğdayı almayacağım. Kusura bakma. Ben teşekkür ederim Greg. Kusura bakma ama buğdayını alamayacağım. Zaten depolama alanı diyorum. Bu daha çok küçük mini minnacık yazık ona. Diye. Ve oh my god. Imkansız. Neler söylüyor bebeğim. İşte öyle arkadaşlar, bunlar da böyle gelişebiliyorsunuz. İlk videom dediğim gibi. Ama bunu da gönderelim. Bunun yanına göre var ekmek. Ekmek lazım. Ekmek lazım. Ekmek lazım. Ve level yedi olmam lazım arkadaşlar. Ona basmayacağım. Ve level altı ve inekler mö diye geliyor. İnekler mö diye geliyor arkadaşlar. Mö diye. Allah'ım benim sinirlerim bozulmuş. Allah anlamıyorum ben deliyim. Ama neyse arkadaşlar. Siz takmayın bu şeylere çok. Ama üç tane inek yeter. Bunları koy besleyelim böyle. Bunları dur lan. Bunu kes böyle. Tamam kes bunu. Tamam yol açalım yani arkadaşlar. Ve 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 hmm, bu ne? Bunun adı ne diye?
Onun adı neydi? Mandıra. Mandıra. Mandıra neyse artık ama sütle yapılan. Hmm. Vallahi arkadaşlar bu çiftliği büyütmemiz lazım. Büyütmemiz lazım. Tam tam üç dakika sonra arkadaşlar. O üç dakika sonra ekmek yapılacak da. Başka ne görev var? Ekmekle iki görev var mas maşallah. Ben bir ekmek daha yapalım. Ve krema var, yumurta lazım. Krema da. Oo. What the fuck yani. Daha bunlar da arkadaşlar ya anlamadım, anlamadım ya. Oğlum. Level yedide ancak açılır da. Arkadaşlar biliyorum bu video sıkıcı ama kusura bakmayın, çok özür dilerim. Dark Leader çekecektim ama kardeşime buradan sesleniyorum. Kardeşim, Dark Leader çekecektim ama çekemedim. Kusura bakma. Ama arkadaşlar gerçek kardeşim. Çekecektim ama kusura bakmasın yani. Patlattık. Ve gelsin paralar. Arkadaşlar paralar aldık. Ve otuz iki oldu. Süt lazım. Ne isteyecek bu acaba? Kısa bu süpersini yaptı oyun. Bir de söyleyeyim size. Ve bu odayı verdik. beş yıldız verdi. Allah'ım Allah'ım beş yıldız verdi. Arkadaşlar işte videomuz böyleydi. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Video biliyorum çok çok sıkıcı oldu ama hepinizden çok ama çok özür diliyorum. Dark Leader çekecektim ama Dark Leader'ı tam çekerken çıkılıyor ve video bitiriyor. O yüzden bütün şimdiden sonra Dark Leader'a çekersem bütün emeğim boşa gider. O yüzden arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ama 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 şey diyeceğim. Ve hafta sonu bir çiftlik videosu falan gelebilir. O yüzden takipçi kalın. Hadi kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.